Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FUT Draft oyunu indirdim. Arkadaşlar, bunu oynayacağız. Yani oyunu draft yapmayacağım. Eşyalarında bana paket veriyor zaten daha ilk başta büyük ihtimalle. Yani vermiyorsa draft yaparım, evet. 80, 84, 82, 80, 84, 85, 86'lık paketleri açacağız. Bakalım kimler çıkacak içinden. Bastım, bakalım paketi açıyor. Her zaman gibi geç butonu yok burada. Roma diye bir adam geldi. Tamam. Sat dedik hepsini. Paketlerini diyelim. 81 artı açalım. Yine bastık bakalım. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayınız. Kim geldi? Jovetic geldi. Jovetic. İşe yarar mı? Yaramaz. İngiltere diyoruz biz. İngiltere Ligi'nden yine güzel bir oyuncu yok. Paketlerini verelim. 82 son 4 paketimiz. Şu an 116 liralık para. 82 artıda zaten her şey çıkabilir. Evet, çıkabilir dedik. Güzel bir şey çıkıyor. Strakosha. Bayrağından tanıdım. Strakosha. Lazio'nun kalecisi. UCL kartı işime yarar mı? Pek yaramaz. Paketlerin diyelim. Şunda baba paketler. 83 art. Kim ne geldi? Avustralya bayraklı LF Chelsea, Avustralya Chelsea'li Pulisic, İngiltere Ligi alıyoruz. Satalım buradan. Gitti. Jovetic gitti. Pulisic. İnşallah 3 tane büyük bir tane kart çıkar ya.
Arjantin CM Udinese Ricardo de Paul. De Paul. İtalyalı gelme. Süper Lig'den Lucas sen gelmiş. Sattık hepsini yine. Ve son iki büyük paket. 85 ve üstü oyuncular. Bakalım kim gelecek. Bosna Hersek, CM Barcelona. Pjanic geldi. Zahavi geldi. Simon Kjaer. Bleve. Ve son paketimiz. Bakalım baba isim mi çıkacak yoksa çok bekle isim çıkacak. Göreceğiz. Arsenal Aubameyang geldi. 87 Aubameyang. Kaç para ediyor? Bir 60 lira ederse 56 etti. Şimdi dur. Paketlerim diyeceğiz. Çıkacağız. Bir tane de ikonik paket açacağım. Paketler diyeceğim. Bu diyeceğim. Bu diyeceğim. Ve bir tanecik garanti ikonlu kartımızı açıyoruz. Bakalım hangi ikon kadromuza gelecek. Fransalı, orta saha, Zidane'lı, Vieira, güzel. Kaç para ediyor? Buradan bir buna şu adamı alalım. Şunları satalım. Videomuz da burada bitti. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi benim oyunum var. Maç izleme OSM var. OSM videosu da akşamüstü gelebilir belki. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.